Sevgili arkadaşlar merhabalar. Birlikte Başaralım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Kübra Hoca. Bugün sizlere sıfat konumuzun 3. videosu olan sıfatlarda yapı konusundan bahsedeceğiz. Hazırsanız haydi başlayalım bakalım. Konumuza geçmeden önce yapmamız gereken neydi? Kanalımıza abone olmak ve videolarımızı beğenmek. Evet, şimdi sıfatlarda yapı denildiği zaman aklıma 3 tane yer gelecek. Bunlardan bir tanesi basit yapılı sıfat, İkincisi türemiş yapılı sıfat, üçüncüsü ise birleşik yapılı sıfat olmak üzere 3 koldan ilerleyeceğiz. Şimdi basit yapılı sıfattan başlarsak eğer şunu söyleyebiliriz. Bir kelimenin basit yapılı olması demek ne demekti? Yapım eki almayan demek demekti. Öyleyse benim burada sıfatım ne yapacak? Yapım eki almayacak. Tabii ki öncesinde sıfatı bulacağım. Üzerine yapım eki gelmiş mi gelmemiş mi diye bakacağım. Şimdi şu örneğe bakacak olursam güzel kız derken bakın kız isim. Şimdi sıfatlar ne yapardı hemen hatırlayalım. İsimlerden önce gelerek ismi ya niteler ya da belirtirdi değil mi? Peki burada güzel kız derken nasıl kız? Güzel kız. Ne yaptı bakın bu sözcük? İsimden önce gelerek durum bakımından onu nitelemiş oldu. Dolayısıyla burası bir sıfattır. Peki sıfata baktığım zaman bu sözcük güzel sözcüğü düşünsenize yapım eki almış mı? Hayır. Zaten hiçbir ek almamış. Kök halde karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla burası ne olmuş oldu? Yapısına göre basit sıfat olmuş oldu. Şimdi altındaki örneğe bakacak olursam mavi gömlek demiş. Gömlek isim. Soruyorum nasıl gömlek? Mavi gömlek. Bu sözcükte isimden önce gelerek renk bakımından ismi nitelediği için burası da yine sıfat olmuş oldu. Peki mavi sözcüğü baktığınız zaman yapım eki almış mı? Hayır. O zaman yapısına göre ben buna basit sıfat diyeceğim. Geldim kare masa örneğine. Masa sözcüğü isimdir. Nasıl masa? Kare masa. Bu da bu sefer biçim yönünden bunu nitelemiş oldu. Dolayısıyla burası sıfat oldu ve kare sözcüğü de yapısına göre basit sıfat olarak bizim karşımıza çıkmış oldu. Tamam mı? Hani normalde bir sözcüğün basit yapılı mı olup olmadığını anlamak için nasıl bir yol izliyorsam aslında sıfatlar için de bu geçerli. Değişen bir şey yok. Farklı yaptığımızda bir şey yok. Anlaştık mı? Şimdi geldim türemiş yapılı sıfata. Türemiş yapılı derken bir kere hemen şunu düşüneceğim. Türemek sözcüğü geçiyorsa aklıma ne geliyordu? Yapım eki geliyordu. Demek ki burada sıfat ne yapacakmış? Yapım eki alacakmış. Burada da ona dikkat edeceğim. Hemen şurada bakın Kemal Tahir'in çok güzel bir eseri Yorgun Savaşçı.
Savaşçı sözcüğü isimdir değil mi? Hani mekmak alamıyor ya, isim diyorduk biz ona. Peki nasıl savaşçı dediğimde yorgun savaşçı örneği karşıma çıkıyor. Burası ne olmuş oldu gençler? Sıfat olmuş oldu. Öyleyse hemen ekine köküne bir ayırmak istiyorum. Yormak sözcüğüne gıngin yapım eki geldiği zaman burası yorgun oluyordu değil mi? Şuradaki yapım eki olarak karşımıza çıkıyordu. Ben bunu sıfat olarak buldum. Benim sıfatım yapım eki almış mı? Almış. O zaman ben buna yapısına göre türemiş sıfat diyeceğim. Anlaştık mı? Yani buraya ne diyecekmişsiniz? Türemiş sıfat diyecekmişsiniz. Şimdi geldim büyük ev örneğine. Büyük evde de bakın ev sözcüğü isimdir. Nasıl ev? Büyük ev. Burası ne olmuş oldu? Sıfat oldu. Güzel. Peki bu sözcük nereden geliyordu gençler? Büyümek sözcüğünden geliyordu değil mi? Bu fiilimin köküydü. Bu K yapım eki olarak karşıma çıkıyordu. Yani benim sıfatım burada yapım eki aldı mı? Aldı. O zaman burası da ne oldu yine yapısına göre? Türemiş sıfat olmuş oldu. Peki masmavi deniz derken deniz isim. Nasıl deniz? Masmavi deniz. Burası sıfat oldu. Peki burada nerede sizce yapım eki var? Tabii ki mavi ile masmavi aynı değil, değil mi? Anlam değişiyor. Hani küçültme yapıyorduk hatırlayın. O zaman anlamı değişti bunun. Yani anlam değişiyorsa burada bir ne var? Yapım eki var. Yapım eki olduğu için burası ne oldu? Türemiş sıfat olmuş oldu. Hocam nasıl oldu burası yapım eki anlamadık dersiniz. Bakın hemen şurada biz pekiştirilen sözcükleri nasıl yapıyorduk? Şu sözcüğüm benim. Bunun üstünden pekiştirme yapıyorum. İlk ünlüsüne kadar olan yeri yazıyordum. Sonra MPRS ünsüzlerimden uygun olanını getiriyordum. Sonra sözcüğü aynen tekrar yazıyordum değil mi? Masmavi'de olduğu gibi. Mavi ile masmavi aynı şey değil. Masmavi tam mavi değil de maviye yakın anlamını veriyor. O yüzden orada bir anlam değişikliği söz konusu. Dolayısıyla yapım eki söz konusu olmuş oldu. Şimdi tuzlu kurabiye derken kurabiye isim, nasıl kurabiye? Tuzlu kurabiye. Burası sıfat oldu mu? Oldu. Lı, li, lık, lık her zaman ne ekiydi? Evet, yapım ekiydi. Yapım eki varsa türemişlik var. O zaman burası ne oldu? Türemiş sıfat olmuş oldu. Anlaştık mı? Yani Yorgun, büyük, masmavi, tuzlu gibi sözcükler burada türemiş sıfat olarak bizim karşımıza çıkmış oldu. Haydi bakalım şimdi gelelim birleşik yapılı sıfata. Gençler aslında bizim en çok zorlandığımız kısım burası, biliyor musunuz? O yüzden burayı pür dikkat dinleyin. Özellikle şu kurallı birleşik sıfat kısmını çok dinleyin. Çünkü hep karşımıza çıkıyor. Şimdi biz birleşik yapılı sıfatları iki başlık altında inceleyeceğiz. Bunlardan bir tanesi anlamca kaynaşmış birleşik sıfatlar. Hatta bunu şu başlıkta da bakın verebiliriz. Anlamca kaynaşmış, bir de normal birleşik sıfatlar gibi de verebiliriz. Ama genelde burada vereceğim örnekler bu başlıklar altında karşımıza çıkabilecek. Bir de anlamca kaynaşmış diyorsam eğer hemen deyimler de burada bizim aklımıza gelsin, tamam mı? Onları da düşüneyim. Gençler burada iki tane sözcük olacak. Kaynaşacak, birleşecekler ve karşımıza birleşik sıfat olarak çıkacaklar. Nasıl yani hocam? Bakın mesela bir kaç. Bak birleşik bir sözcük değil mi? Şimdi adam isim. Hangi adam? Birkaç adam. Bak burası sıfat oluyor. Dolayısıyla burası birleşik sıfat olarak karşıma çıkıyor. Aynı şekilde biraz sözcüğü de bir, az. İki tane kelimenin birleşimiyle karşıma çıkmış. Hangi zaman? Biraz zaman derken. Hepsi bunlar ne oldu? Belirsizlik ifade etti değil mi? Elbise isim. Bir takım elbise. Hangi elbise? Bir takım elbise. Bu da yine sıfat ve bir ile takım sözcüğünün birleşimiyle oluşuyor. Ve dikkat ederseniz bunlar hep bitişik yazıldı değil mi? Hatta yukarıdaki örneklerimiz de aynı şekilde. Mesela miras 7 diyor. İki tane kelimem var. Bak gençler isim. Nasıl gençler? Miras 7 gençler. Burası sıfat oluyor. Elbise isim. Nasıl elbise? Kahverengi elbise. Kahve renk. İki tane sözcüğüm var. Dikkat. İnsanlar isim. Nasıl insanlar? Çenesi düşük insanlar. Buraya dikkat edelim. Bu da yine anlamca kaynaşmış olarak karşımıza çıkıyor. Hatta deyimleşmiş de diyoruz biz buna değil mi? İşte bu gibi sıfatlar anlamca kaynaşmış olur. Birleşik sıfat adı altında karşınıza çıkar. Ama bilin ki bunlar yapısına göre birleşik sıfat örnekleri olmuş oluyor. Şimdi gelelim asıl mevzunun döndüğü yere, yani kurallı birleşik sıfat kısmına. Şimdi mümkün olduğunca burada ben kuralları birazcık böyle birleştirmeye çalıştım. İşiniz biraz daha kolay olsun, gözünüz korkmasın diye. Burada bir takım başlıklar var. Daha doğrusu başlıklar dediğim bunları formül gibi düşünün. Matematikteki bir nevi formüller. Bunlardan bir tanesi şu arkadaşlar. Şimdi kurallı birleşik sıfat varsa bir yerde orada şu olabilir. Sıfat tamlamasının üzerine lı, li, lık, lik ya da sız, siz eki getirilerek yapılabilir.
Önce bir sıfat tamlamam olacak. Sonra bu sıfat tamlamasının üstüne bu eklerden biri gelecek, tamam mı? Bakın mesela acı biber derken öncelikle şuraları hiç görmeyin. Hani yemek, cümle vesaire yazıyor. Oraları bir görmeyin. Bak, biber isim. Nasıl biber? Acı biber. Burası sıfat oldu mu? Oldu. Biz sıfat tamlamalarından çok bahsettik önceki videolarımızda. Sıfat ile isim bu şekilde mantıksal bağ kurduğu zaman burası sıfat tamlaması olarak bizim karşımıza çıkıyordu. Şimdi kural diyor ki sıfat tamlamasının üstüne lı, li, lık, lik ya da sız, siz ekini getir diyor. Peki ben buraya acı biberli dedim. Peki bura tekrardan sıfat olarak kullanılacak mı? Ona bir bakalım. Yemek isim. Nasıl yemek? Bak, acı biberli yemek. Burayı tekrar sıfat yaptım. Dolayısıyla işte burası bir kurallı birleşik sıfat örneği olmuş oldu. Tamam mı? Şimdi alttaki örneğe bakacak olursam iki satır demiş, orada bırakmışım. Peki öncelikle bir sıfat tamlamasını bulayım. Satır isim. Kaç satır? İki satır. Bakın sayı sıfatıyla oluşturmuş olduğum bir sıfat tamlamam var. Şimdi bunun üstüne lı, li, lık, lik ya da sız, siz getireceğim. Ve burayı tekrardan sıfat yapmaya çalışacağım. İki satırlık dediğimde buraya dikkat. Bakın cümle isim. Nasıl cümle? İki satırlık cümle. Burası tekrar sıfat oldu değil mi? İşte bakın kurallı birleşik sıfat örneği yapmış olduk. Şimdi 5 para adam demişim. Ekleri özellikle yazmadan bıraktım ki birlikte yapalım diye. Şimdi para isim mi? İsim. Kaç para? 5 para. Yine bir sayı sıfatı karşıma çıktı değil mi? Burası nedir? Bir sıfat tamlamasıdır. Şimdi 5 paralık adam desem adam isim. Bak lık liki getirdim. Nasıl adam? 5 paralık adam. Gördünüz mü? Burayı da tekrardan sıfat olarak kullanabildim. Dolayısıyla bir kurallı birleşik sıfat örneği karşıma çıktı. Arkadaşlar şuraya tekrardan yazayım. Yukarıda kaldı, göremiyorsunuz gibi hissediyorum. Sıfat tamlamasının üstüne ya lı, li ya lık lik ya da sız siz ekini getiriyorum. Sıfat tamlamasının üstüne ve burayı tekrardan sıfat olarak kullanıyorum. Kuralım bu. Şimdi normalde bunları ayrı ayrı başlıklar şeklinde yazıp işliyorum ama burada birazcık daha böyle hani hepsi bir arada olursa daha kolay anlarsınız diye bitişik yazdım. Aslında 3 tane kural veriyorum şu an size farkındaysanız. Geldim. Uzun kol Bir de gömlek. Peki kol isim. Nasıl kol? Uzun kol. Burası bir sıfat tamlaması oldu mu? Oldu. Peki ben buraya bir lı'lı eki getireyim mi? Yakışır değil mi? Uzun kollu gömlek. Gömlek isim. Nasıl gömlek? Uzun kollu gömlek. Bakın burayı da tekrar sıfat yapmış oldum. Şimdi geçiyorum ikinci alt maddeme. Burada da şunu yapacağız. Öncelikle bir isimle bir sıfat bulacaksınız. Yani bir sıfat tamlaması bulacaksınız. Sonra o isimle sıfatı yer değiştireceksiniz ve isme üçüncü kişi iyelik ekini getireceksiniz. Üçüncü kişi tekil de olabilir, çoğul da olabilir. Dikkat ederseniz orada özellikle ayırt etmedim. Çünkü ikisi de gelebiliyor. Hemen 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 bunu örneklendirelim. Bakalım nasıl olacak. Salon isim. Nasıl salon? Büyük salon. Burası bir sıfat tamlaması kurdu değil mi? Evet. Şimdi neydi kuralım? Diyor ki isimle sıfatı yer değiştir. Hemen değiştirelim. Salon büyük. Peki isme ne yapacaktım ben? Üçüncü kişi iyelik ekini getirecektim. Mesela onun salonu dersem üçüncü tekil kişi iyelik ekimi getirdim. Şimdi burayı tekrardan sıfat olacak şekilde cümlede kullanacağım. Mesela ev, ev isim. Nasıl ev? Bak salonu büyük ev, gördünüz mü? İşte alın size kurallı birleşik sıfat örneği. Tamam. Şimdi şu yeşil gömleğe bakalım. Bir de onu değiştirelim. Dönüştürelim. Şimdi gömlek isim. Nasıl gömlek? Yeşil gömlek. Bura bir sıfat. Yani ben bir sıfat tamlaması buldum. Şimdi ne yapıyorum? İsimle sıfatı hop yer değiştiriyorum. Hemen değiştirelim. Gömlek yeşil. İsimle sıfatı yer değiştirdim. İsme üçüncü kişi iyelik eki getireceğim. Mesela onun gömleği desem yumuşama olacak. Ona dikkat edin. Şöyle dönüştürüyorum. Onun gömleği yeşil renkli desem. Renk isim mi? İsim. Nasıl renkli? Gömleği yeşil renkli olur mu? Olmaz. O zaman ne yapıyorum? Diyorum ki ya şu kelimeyi değil de hemen şurayı bir silelim. Hemen şurayı silgimiz, silgimiz, silgimiz neredeydi? Silgimizi ele alıp şuradan hop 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 hop. Evet. Şöyle buraya başka bir isim getirelim. Tekrardan kalemimizi alıp. Şimdi gömleği yeşil kız desem.
Kız isim. Nasıl kız? Gömleği yeşil kız. Alın size bakın bu şekilde sıfat olmuş oldu. Tamam mı? Bu da yine kurallı birleşik sıfat olmuş oldu. Şimdi geniş mutfak. Mutfak isim. Nasıl mutfak? Geniş mutfak. Burası sıfat. Yani bir sıfat tamlaması karşımıza çıktı. Ne yapıyorum? İsimle sıfatı yer değiştiriyorum. Hop hemen yazdım. Mutfak geniş. Peki şimdi isme üçüncü kişi iyelik ekini getireceğim. Onun mutfağı dedim. Yine bir yumuşama oldu. Şuraya ev kelimesini getirsem. Nasıl ev, mutfağı, geniş ev. Burası da yine sıfat olmuş oldu. Ve dolayısıyla kurallı birleşik sıfat bizim karşımıza çıkmış oldu. Tamam mı? Bu başlığımız da bu şekildeydi. Gelelim bir diğeri hal eki getirerek yapacağız. Bakın hal eki, hemen bunları da hatırlayacak olursak hal eklerimiz neydi bizim? İ, E, D, Den. Şimdi burada en çok biz neyi kullanıyoruz biliyor musunuz? E, D, D'ni çok kullanıyoruz. Mesela örneklere bakacak olursak. Evi ne bağlı adam derken bak adam isim. Nasıl adam? Evine bağlı adam. Bakın burası sıfat oldu. Yani şu ismin üstüne hal eki getiriyorum ya. İşte buna dikkat etmem gerekiyor burada. Bu da yine bir kurallı birleşik sıfat örneği olmuş oluyor. Mesela dededen kalma arsa derken arsa isim. Nasıl arsa? Dededen kalma arsa. İsmin üstüne bakın den ekini getirdim. Şurada yönelme durum ekini getirdim ve bunları, yani bunun geldiği yapıyı sıfat olarak cümlede kullandım. Dolayısıyla kurallı birleşik sıfat örneği olmuş oldu bunlarda. Geleyim şimdi dördüncü örneğime. Dördüncü örneğimde arkadaşlar ikilemelere ya lı, li ya da sı, siz ekini getirerek yapacağım. İkilemenin ne olduğunu biliyoruz değil mi? İkilemeler hani aynı sözcüğün tekrarıyla olurdu, yakın anlamlı sözcüklerle yapılırdı, eş anlamlı sözcüklerle, biri anlamlı biri anlamsız, her ikisi de anlamsız, yansıma sözcüklerle gibi gibi oluşumları söz konusuydu. Şimdi burada oluşumlarından ziyade biz ikilemelerin üzerine şu eklerden bir tanesini getirdik mi ve bunu sıfat olarak kullandık mı? Buna dikkat edeceğiz. Bak, evli, barklı adam derken adam isim. Nasıl adam? Evli, barklı adam. Gördünüz mü? Burayı sıfat yaptım. Dolayısıyla bu da yine bir kurallı birleşik sıfat olmuş oldu. Şimdi Tatsız, tuzsuz yemek derken bak yemek isim. Nasıl yemek? Tatsız, tuzsuz yemek. Al sana sıfat olmuş oldu. Peki irili, ufaklı eşya derken eşya isim. Nasıl eşya? İrili, ufaklı eşya. Al sana sıfat olmuş oldu. Anlaştık mı? Burada yani dördüncü maddemiz belki de içlerinde en kolay olanı. Siz en çok neyde zorlanıyorsunuz? Şu hani şeylerimiz var ya, isimli sıfatın yer değişip de işte ona bir şeyin getirildi, iyelik ekinin getirildi. Orada zorlanabiliyorsunuz. Hatta ben size bir tane daha örnek vereceğim burada arkadaşlar. Bunu şöyle çizeyim, sayfayı bölmüşçesine. Buna da 5 diyeyim. Şimdi isim tamlamasının üstüne lı'li eki getireceğim. Lı'li eki getirip burayı sıfat yapacağım ve buna da kurallı birleşik sıfat diyeceğim. Çok dikkatli bakın. Bakın. Asker elbisesi. Şimdi bu bir isim tamlaması mı? Önce bunu tespit edelim. Elbise, elbisesi. S, si, su, sü. I, i, u, ü. Bu eki alan yerler tamlanan tarafı olabiliyordu değil mi? Hemen bakayım tamlayanla tamlanan ilişkisi söz konusu mu? Ne elbisesi? Asker elbisesi. Askerin elbisesi dememiş de asker elbisesi demiş. Yani şurası tamlayan tarafı, burası tamlanan tarafı. Bu yapıda bizim karşımıza belirtisiz isim tamlaması olarak çıktı. Şimdi ben bunu nasıl dönüştüreceğim? Şöyle bu isim tamlamasının üstüne lı eki getireceğim. Getirdiğimde biraz bazı şeyler değişebilecek. Ona dikkat edin lütfen. Asker elbiseli çocuk dediğimde bak çocuk isim. Nasıl çocuk? Asker elbiseli çocuk. Burayı tekrar sıfat yaptım. Lı getirdiğim zaman tamlanan eki ister istemez düşüyor. Ona yapacak bir şey yok. Ama bu da yine hani nadiren de olsa testlerde karşımıza çıkabiliyor. Bunu da yine es geçmek istemedim arkadaşlar. Tamam mı? Bu da yine bu şekildeydi. Ve bu videomuzda sıfatların yapısıyla ilgiliydi. Onlardan bahsettik size. Bir sonraki videomda sıfatlarla ilgili soru çözümü olacak. Öyleyse şimdiden kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.